Vardiyalı çalışan Özkan 8 saat çalışıp 16 saat dinlenmekteymiş. Çalışma arkadaşı Mehmet ise 10 saat çalışıp 10 saat dinlenmekteymiş. Evet, Özkan 8 saat çalışıyormuş. 16 saat dinleniyormuş. Çalışma arkadaşı Mehmet 10 saat çalışıp 10 saat dinleniyormuş. Şimdi Özkan ve Mehmet pazartesi günü saat 8'de beraber çalışmaya başlamışlardır. Özkan ve Mehmet her ay her aynı anda çalışmaya başladıklarında kumbaraya ayrı ayrı 50 TL para atıyorlar. Beraber ilk çalışma günlerinde kumbaraya para atarak işe başlayan Özkan ve Mehmet'in en az kaç gün sonra kumbaralarına biriken para toplamı 600 TL olur deniyor. Evet. Şimdi Özkan 8 saat çalışıyor, 16 saat dinleniyor. Dolayısıyla Özkan işe 24 saat geçtikten sonra tekrar başlıyor diyebiliriz. Mehmet için ise 10 saat çalışıyor, 10 saat dinleniyor. Dolayısıyla Mehmet de 20 saatte bir çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla ikisi beraber aynı anda hangi zaman dilimlerinde çalışır dersek bu 20 ve 24'ün en küçük ortak katını almamız lazım. 2'ye böldük 10, 12. 2'ye böldük 5'e 6. 2'ye böldük 3'e, 2'ye bölünmez 5. 3'ü böldük 1, 5. 5'e böldük 1. Bunları çarparsak şu 2 ile 5 çarparım 10. Şunları çarptığımız zaman da 12 geliyor. Dolayısıyla ikisi beraber yani 120 saatte bir beraber çalışmış olurlar. Şimdi sabah 8'de çalışmaya başlamışlardı. En az kaç gün sonra diyor. Şimdi 120 saat mesela işe başladıklarında 100 TL bırakmışlar. 100 TL değil mi? Birikmişler. Bundan sonra toplam 500 TL daha biriktirmeleri lazım. Yani bu ne demektir? 5 kez daha bir araya gelmeleri demektir. 120 saatte bir 120 saatte bir araya geliyorlardı. 5 kez bir araya gelirlerse 120 ile 5 çarparsak 600 saatte toplam 600 saat geçince bunların bir araya geldiklerini 5. kez 5 kez beraber bir araya geldiklerini söyleyebiliriz. 600 saatte ne var? 600 saatte evet 24'e böldüğümüz zaman işte kaç kez var? 3 kez desek 72 olur. 2 kez var 48. 60'tan 48 çıkarsa 12, 120. 5 kez var. 5 kere 4 değil mi? 20, 5 kere 200. Buradan 120 geliyor. Demek ki 25 günde en az 25 gün sonra kumbaralarında biriken toplam para 600 TL.